Tıbbın açmazları üzerine şimdi yeni şeyler söylemek lazımın alt başlığı benim sunmak istediğim kısım sağlıklı olma yeteneğinin ortadan kalkması. Tabii öncelikle sağlıktan bahsetmek istiyoruz. Zaten tıpta sağlıktan, hastalıktan çok konuşuruz ama felsefi boyutuyla da biz felsefede çok konuşuyoruz. Sağlığı insanın tüm boyutlarında, yani hem fizik hem enerjitik, duygusal, zihinsel, ruhsal boyutuyla ve Dünya Sağlık Örgütü de bunu vurguluyor zaten, sosyal iyilik hali de katarak tüm boyutlarıyla bir iyilik, denge, uyum hali olarak tanımlıyoruz. Bu kolay bir şey değil tabii ki. Bunu gerçekleştirmeye, belki bir ömür boyunca bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ki bugünümüzün sorunlarından birisi sadece belki de fiziğe odaklanmak ki bununla ilgili de benden sonraki konuşmacılarımız bahsedecekler. Sadece fizikten ibaret olmadığımızı ve çok boyutlu bir varlık, karmaşık bir varlık olduğumuzun bilincindeyiz ya da bilincinde olmamız gerekiyor ve bu boyutlarıyla her birinin birbirleriyle, her birinin kendi içinde uyumlu ve dengeli olması hali ancak sağlığı getirebiliyor. Öncelikle bunu fark etmek gerekiyor ve insanın bu sağlık bilincini oluşturması gerekiyor, oluşması gerekiyor. Çünkü zaman zaman ne olur? Bu uyum ve denge bozulur. Bu uyum ve dengeyi bozulduğunda tekrar uyum ve dengeyi sağlamak için vücut ne yapar? Ona uyum sağlamaya çalışır. O dışsal o dengeyi bozan, uyumu bozan faktörleri tekrar karşı şey yaparak, tepki vererek, homeostazis deniyor mesela buna. O iç uyumu, iç dengeyi sağlamaya çalışır ve bu süreçte hastalık olarak aslında tanımlanıyor. İşte bu süreci biz çok sevmiyoruz. Hastalık adı çünkü. Bizi rahatsız ediyor, üzüyor, şey yapıyor, acı çekmemize neden oluyor. Ama onu da anlamak gerekiyor. Yani her zaman uyum ve denge içinde değiliz. En azından bir boyutuyla değiliz. Bir boyutuyla olmadığımızda diğer boyutlarımız da etkileniyor ve hastalık durumları ortaya çıkıyor. Öncelikle bunun farkında olmamız lazım. Bunu fark ettik, yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Çünkü uygulamak gerekiyor. Yine biz aktif felsefede felsefe çalışırken bilgiyi bilmek kolay olabilir, bilgiye ulaşabiliriz, onun araçları çok. Ancak bu bilginin yaşanması gerekiyor. Sağlık bilgisine şey yapabiliriz, sahip olabiliriz, birçok şey biliyor olabiliriz ama onu yaşama geçirebiliyor muyuz? Birazdan sağlık davranışlarından, sağlıklı davranışlardan bahsedeceğim. O sağlıklı davranışlar işte ortaya koyabilmek nasıl mümkün olabiliyor, olabilir mi? Esas mesele aslında bugünkü konumun esas meselesi bu. Ve bu dengeyi kurma çabası içerisindeyken, bu sağlık bilincini ortaya koymaya çalışırken bunu dışarıdan bir katkı, sadece dışarıdan bir etkiyle sağlamaya çalışmak bizim için ciddi anlamda yanılsamadır. Ve o noktaya gelmiş bulunuyoruz. Hep dıştan bir şeyler bekliyoruz. İşte bir kırmızı hap alayım, <laughs> işte mavi hap alayım, işte sağlıklı olayım, şunu bana versinler, şunu çıkarsınlar, o zaman sağlığıma kavuşayım, ben bir şey yapmayayım noktasında olamayız. Çünkü şey var, deminki bilgelik olayı, bilgiyi bilgeliğe dönüştürmemiz gerekiyor. Eğer doktor şey diyorsa, işte sigarayı bırakacaksın diyorsa, onu tamam, o bilgiyi alıyorum. Bunun bilgisine de sahibim. Sağlıklı olmam için bunu da yapmam gerektiğini biliyorum ama bunu yapamıyorsam o zaman neye ihtiyacım var? Bunu anlamak gerekiyor aslında. Yani dışsal demekle onu kastediyorum. Bu hem biz insan olarak, hasta olarak, hasta yakını olarak ve sağlık profesyonelleri olarak bu şekilde düşünüyoruz sanki. Dışarıdan bir şey vereyim, yapayım, olsun, bitsin, sağlıklı olayım. O sağlıklı durumu, denge, uyum durumunu sürekli sağlayayım, sürdüreyim istiyoruz. Keşke öyle olabilse ama öyle değil. Bunu hepimizin bilincinde olması gerekiyor. Siz de Filiz Hanım Platon'dan bahsettiniz. Platon devlet kitabında, ideal devlet formu ya da modelini sunduğu kitapta sağlıktan da bahseder ve eğer bir devlet ideal bir devletse sağlıklı insanlar olacağından bahseder ve doktora da ihtiyaç, hekime de ihtiyaç olmayacağından bahseder. Çok hastanelerimiz var, işte <laughs> birçok tedavi yöntemlerimiz var, bunlarla ilgili düzenlemelerimiz var. Bu demektir ki bu ideal olana, bu sağlık durumundan ne yaptık? Uzaklaştık. Bunu biraz daha merkeze çekmek, sağlığa yaklaştırmamız <laughs> gerekiyor. Bunu da her bir kişinin sağlık bilincini geliştirmesiyle mümkün olacağını söyleyebiliriz. Bu bağlamda sağlığı desteklemek ve hatalı davranışlardan uzak durmak diye toparlayabilirim. Tabii çok daha geniş ifade edilebilir.
Bunun için de sağlıklı yaşam davranışlarından bahsedilir ki bununla ilgili birçok araştırma vardır. Bu sağlıklı yaşam davranışları insanların sağlığa yakalanmasını önleyen ve yaşamları boyunca daha sağlıklı olmalarını destekleyen sağlıklı yaşam biçimi ve yaşam boyunca sağlık iyilik halini geliştiren davranışlar şeklinde tanımlanıyor. Ben bunu yine felsefeyle birleştirmek ihtiyacı hissediyorum. Buradaki tanımlanan sağlıklı yaşam davranışları birçok liste yapılmış. Bununla ilgili ölçekler var, bununla ilgili araştırmalar var. Bu başlıklara başka konular da eklenebilir. Ancak bu başlıkların hemen hemen hepsi elimizde olabilecek şeyler. Yani bizim düzenleyebileceğimiz, dengeye getirebileceğimiz, ne bileyim, elimizi taşın altına koyabileceğimiz konular. Sağlıklı yaşam davranışları ile ki bu işte beslenmedir, uykudur, düzenli aktivitedir, hijyendir, tütün kontrolü, iletişim, stresle baş etme, sağlık sorumluluğu, sağlık bilincinin oluşması ve kendini gerçekleştirme, insanın yaşarken yaşantısı içerisinde gerçekleştirebileceği şeyler ve elinde olan şeyler. Hani demin bahsettiğim dışsal olanın dışında kendi içinde gerçekleştirebileceği boyutlar. Tabii ki yardım alabilir kişi bu konularda, yetersiz kaldığı durumlarda. Ancak bunların hepsini ben yapmayayım, birileri benim adıma yapsın ve sağlıklı kalayım gibi bir yaklaşım doğru olmayacaktır. Kabul edersiniz ki. Çünkü bunlar elimizde olan şeyler, yapabileceğimiz şeyler. En azından bu yapabileceklerimizi, gerçekleştirebileceklerimizin farkında olup bunun çabası içerisinde olmak ve gerçekleştirdiklerimizi de sürekli kılmak gerekiyor ki sağlıklı olabilelim. Örneğin beslenme. Beslenme konusu son yıllarda çok daha gündemde olan bir konu. Çok farklı diyetler, diyet önerileri, diyet paketleri sunuluyor insanlara. İnsanlar da buna çok ilgi gösteriyor gerçekten. Çünkü sağlıklı olma çabası içerisinde bir çare arıyor. Bu noktada biz ne yapabiliriz? Sadece bir diyet listesi yeterli midir? O diyet listesini yaşama geçirmek gerekiyor ve gerçekten hangi diyet listesi? Nasıl bir diyet listesi? Ne yiyeceğim gerçekten? Sadece o işte listeyi almak yeterli olamayacak. Örneğin ta doğumumuzdan başlıyor bu beslenmeyle ilgili sorunlarımız. Günümüzde yine çok gündemde bağırsak sağlığı çok önemli. Birçok hastalık bununla ilişkilendiriliyor. Biz bu bağırsak sağlığını baştan itibaren bozuyoruz. Ne zaman bozuyoruz? Doğum sırasında. Normal doğumu reddederek, yapmayarak, yani tamam endikasyonu ya da riskli bir durum vardır, sezaryen yapılabilir, ona bir şey demiyoruz tabii ki ama normal doğumun gerçekleşebileceği bir durumda eğer sezaryen tercih ediliyorsa hem hekim hem de gebe kadın tarafından ya da ailesi tarafından sonrasında ne oluyor? İşte bağırsak sağlığı. Başında normal doğumla gerçekleşecek olan bebeğin bağırsaklarında oluşacak olan o normal bağırsak florasını engellemiş olduk. Sonrasında probiyotikler, prebiyotiklerle bunu çözmeye çalışırız tabii ama ilk temeli yanlış attık, eksik attık. Bunu gerçekleştiremedik. Neden? Çünkü işin doğumun doğasına aykırı davrandık. Buna hepimizin katkısı var. Ve yeni doğanların ki Sağlık Bakanlığı'nın verilerinde %50'nin üstünde, bazı yerde 60'a yaklaşan sezeryen oranları var. Ve bunu sadece sağlık ekibi üyelerine yüklememek gerekiyor. Birçok kadın doğum yapmak istemiyor. Korku olabilir, yanlış duyumlar olabilir vesaire vesaire ama onunla da baş etmek, o korkuyla da baş etmek mümkün olacaktır. Ya aslında temel olarak beslenme, uyku, aktivite, stresle baş etme ne olursa olsun insanın o doğal olanı, yasası dediğimiz kısmından uzaklaştığımızda hastalık durumları ortaya çıkıyor. Ve o hastalık durumlarıyla baş edebilmek de o doğasına uygun hareketle mümkün. İşin yasasına uygun hareketle mümkün. Sonradan bağırsak florası oluşmuyor. İşte bilmiyorum duydunuz mu? Dışkı transplantasyonu diye, nakli diye bir uygulama yapılıyor. Yani burada bırakmak isterim daha fazla uzatmadan. Sürem sanırım geçiyor.
Hayır, 5 dakikanız kaldı sevgili Adalet Hocam.
Örneğin evet. <laughs> Tamam, toparlayayım hocam.
Evet.
Yani hepsini zaten ayrı bir konferans konusu bu sağlıklı yaşam davranışları. Bazı örnekler veriyorum. Uyku aynı şekilde, yani ne kadar uyumamız gerekiyor. Bir şey eğlence ya da miskinlik aracı mıdır? Uyku bizim sağlığımızı korumamız için gerekli mi? Ne kadar uyuyacağız? Bununla ilgili de aslında çok fazla bilgi var. Fazla ayrıntıya giremeyeceğim ama burada ben ne yapabilirim? Fiziksel aktivite. Günümüzün modalarından birisi de bu akıllı telefonlar dolayısıyla adımlarımız sürekli sayılıyor. Uygulamalar var ve adımlarımızı sayıyoruz. Hatta bazı bağışlara dönüştürüyoruz. İyi, güzel, hoş da acaba günlük 10.000 adım atmak yeter mi ya da Her şeyi bitiriyor mu? Sağlıklı kalmamızı sağlıyor mu? Bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Onu da sorgulamak. Hijyen, Covid-19'un en güzel taraflarından birisi, kişisel olarak bunu söyleyebilirim. El yıkamanın ne kadar önemli olduğunu bize öğretmiş olması. Ki bu Covid-19 olmadan önce de gerekliydi. Öncesinde de başka salgınlar, hastalıklar vardı. Ve el yıkayarak bunu önleyebilirdik. Böyle bir bilincin ortaya çıkması umarım süreklilik olur ve hayatımızda bu sürer. Toplumsal bir şey, gereksinim baktığınız zaman hijyeni. Ve hijyen deyince sadece tabii el yıkama değil, bu zihinsel hijyen de, duygusal hijyen de var aslına bakarsanız. Tütün kontrolü alışkanlıklarımız bunlar da yine dışarıdan bekliyoruz. İşte bir bant yapıştırsınlar, ben sigarayı bırakayım ya da ne alışkanlığım varsa onu bırakayım noktasındayız. O da gerçekleşmiyor çünkü bir irade, bir bilinç ortaya koymamız gerekiyor, bir çaba ortaya koymamız gerekiyor. Bu tam anlamıyla felsefedir. Stresle baş etme. Her şey stres olabilir. Demin ne dedik? Sağlık durumundan sapma olduğunda, yani uyum ve dengeden sapma olduğunda doğal olarak vücut tepki verir ona. Eğer çok stres yaşıyorsak sapmalarımız çok demektir. Çok savruluyoruz demektir. Onunla baş etmek işte bakış açımızı değiştirmekle mümkün. Sağlığı buna çok değindim, o yüzden geçeceğim. Kendini gerçekleştirmek ki şey olarak bu sağlıklı yaşam davranışları içerisinde kendini gerçekleştirmek daha üst düzey bir bilinç gerektiriyor. Yani belki diğerlerini çözmemiz lazım ki kendini gerçekleştirme noktasına gelebilelim ya da hep birlikte aslında bunları ortaya koymamız gerekiyor kendini gerçekleştirebilmek için. Biz de aktif felsefede felsefe çalışarak kendimizi tanıma noktasında kendimizi, potansiyellerimizi fark edip o potansiyelleri hayata geçirme, sağlıkla ilgili olanı da hayata geçirme söz konusu oluyor kendini tanıma yolunda. Bu şekilde kendini gerçekleştirme yolları ve şeyleri, ipuçları ya da yaşantıları, deneyimleri yaşamaya çalışıyoruz diyebilirim. Bahsedilecek çok şey var bu konuda. Sokrates'ten Aristo'ya birçok filozof bahsediyor, bize öğretilerini aktarıyorlar. Örneğin Sokrates etikten bahsediyor sağlık için.
Sağlıklı yaşam için etik bir yaşamdan bahsediyor, erdemli yaşamdan bahsediyor. Ancak bununla hayattaki uyum ve dengeyi sağlayabileceğimizden bahsediyor. Bu Aristo aynı şekilde erdem ve mutluluğu bir ara şey yapmış ve şu anda insanlar bir tek ne istersiniz diye sorduğumuzda sağlık olsun diyorlar. Evet, sağlıkla mutluluğu ilişkilendirmiş bulunuyoruz. Eğer <laughs> işte o mutluluk durumunu elde etmek istiyorsak, sağlığa ulaşmak istiyorsak etiği dışlamamamız gerekiyor. Etik, insana dair olan kısım, kendini tanıma noktası ve insana yansıması da erdemlerle mümkün. O erdemlerle aslında baştan beri bahsettiğim uyum ve dengeyi sağlamak mümkün olabilecektir diyebiliriz. Mesela Hipokrat ne diyor? İlaçlarımız yediğimiz içtiğimizdir diyor. Yani beslenme noktasına getiriyor durumu. Onun yanı sıra şunu unutmamamız gerekiyor. Toparlayacak olursam daha süreyi aşmak istemem.
Süreyi doldurduk, toparlarsanız seviniriz.
Evet. Sağlıklı olmak sonuç olarak insanla ilişkili ve sağlıklı kalmak tabii insanla ilişkili bir süreç ve bu süreçte sağlıklı yaşam davranışlarını sürekli kılmak, bilinçli ve sürekli bir şekilde uygulamaya ihtiyaç var. Bunun için irade ortaya çıkarmaya ihtiyaç var. Ancak bu şekilde bir ritmi yakalayabiliriz. Doğanın ritmi, insanın doğal ritmini yakalayabiliriz diyebilirim. Ve ayrıca tabii insanın o fizik, duygu, ruhsal boyutlarının da uyumlaşmasına ihtiyaç var. Bunu da yine etik çalışarak, felsefe çalışarak mümkün olabilir. Araştırmalardan bahsedecektim, ona <laughs> zaman kalmadı. Temel öneri şu: insanın bilge kısmını ortaya çıkarması, hekim, sağlık profesyoneli olarak da bilgelik olan kısmımızı mesleğimizi yerine getirirken o bilgelik olan kısmı, filozof olan kısmını ortaya çıkarmak. Bu da bilim, sanat, felsefe ile mümkün. Kısacası aslında kendini tanımakla mümkün olur diyebilirim.